Merhaba arkadaşlar, Nisan ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Nisan ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımızın Nisan ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Destek alalım. Bu mesajın sahibi İkizler Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Nisan ayı destekleyici enerjilerini de aldım, kabul ettim. Bir süredir, halen bazıları burada olabilir, köşeye sıkışmışlık hissiyle mücadele edildi burada. Belki de halen köşeye sıkışmış hissediyorsunuz. Sıkıştım. Bu, bu olayların içinde sıkıştım, bu döngünün içinde sıkıştım, bu ilişkinin içinde sıkıştım, bu kariyerin içinde sıkıştım. Herkesin ne şekilde sıkışmış hissettiği farklılık gösterir elbette ki. Ee, ama bu bir yanılsamadır. Bir illüzyondur. Gerçekte sıkışmış değilizdir. Fakat yaşadığımız olaylar bize bu sıkışmışlık hissini verir. Fakat özgüvenle ve cesur adımlarla her zaman sıkıştığımızı düşündüğümüz alandan çıkabiliriz. Ve çıkmamız gerekir. Çünkü yaşam devamlılık prensibiyle ilerlediği için bizim iradeyle yaşamımın efendisi benim, her zaman yaratıcı fikirlere ve çözümlere açılabilir ve cesur adımlarla buradan çıkabilirim diyebilmemiz gerekir. Ee, şimdi yanı sıra bir şeylerle mücadele ediyor olduğunuzu görüyoruz burada. Ee, belki yaşamı mücadele olarak algılıyorsunuz. Yaşamda işte ayakta kalmak güçtür, yaşam mücadele doludur, yaşamda hep savaşmak gerekir. Ee, işte mutlu olmak için hep ekstra savaşmak gerekir, bolluk bereket için savaşmak gerekir. Şimdi burası e, uzun vadeye yayıldığında savaş ya da kaç moduyla hareket etmemize sebep olur ve yaşamda temel düzlemde kalırız. Oysa ki yaşam sadece temel zihinden ibaret değildir. E, bilinçli zihin vardır, yüksek bilinç e, alanı vardır. Dolayısıyla e, yani yine bu mücadele bizi yoran, içte veya dışta mücadele vardır burada. Yani yor, yorulduğumuz bir alan e, dediğimizde yine burayı geride bırakması gereken biziz. Tabii ki vakti saati geldiğinde sağlıklı mücadelemizi vereceğiz, alanımızı koruyacağız, haklarımızı savunacağız tabii ki.
Ama hani burada şöyle bir durum var. Artık hiçbir yere varmayan bir mücadele alanındasınız burada ya da hiçbir yere varmayan bir e, yaşam mücadele alanıdır inanç sistemine yenik düşüyorsunuz. Hayır, yaşam, evet yaşamda kutsal savaşlarımız vardır ama bu yaşam bolluk, bereket ve güzelliklere açılabileceğimiz bir yaşamdır. Ve bizim bolluk, bereket, refah, büyüme, şans e, çoğaltabileceğimiz iradeyle bir yaşamdır. Bakış açısı her şeydir. E, ve o bakış açısından sonra nasıl hareket ettiğimize göre yaşadıklarımızın sonuçları değişiyor. Burada ne var? Bağımlılıklar, esaret alanı. Ee, sizin yönetmeniz gerekirken sizi yönetir hale gelmiş bağımlılıklar dediğimde size ne ifade ediyorsa o. Çeşit türlü hali var buranın. İnanç sistemlerimiz, davranış kalıplarımız, sağlıksız alışkanlıklarımız, ee, işte fiziksel boyutu da vardır, manevi boyutu da vardır. Bakın bakalım, her boyutta bir değerlendirin. Ee, sizi zincirleyen nedir? Esareti altına alan nedir? O güzel gücünüzü, ışığınızı teslim ettiğiniz bağımlılık alanları nelerdir? Çünkü artık bu karanlık, gölge, soğuk, yorucu alandan ışıklı tarafa doğru hareket etme zamanı gelmiş. Bazıları zaten buralardan çıkmıştır, onaylanıyordur. Ama bir diğer grup halen buralardaysa artık Nisan ayı itibariyle güzelliklere açılmaya hazır, hazırlanmanız gerekecek. Bakın burada işte. Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Her zaman yeniden başlayabilirim. Her zaman bir çocuk gibi neşeli, canlı, umutlu, keyifli olabilirim, inançlı olabilirim. Her zaman sezgilerimin gittikçe arttığı, yaratıcılığımın kuvvetlendiği, manevi gücümün gittikçe arttığı ve ilişki, sağlıklı ilişkiler tesis ettiğim bir döngüyü başlatabilirim. Bir yolculuğa kalben ve zihnen hazırlanıyorsunuz burada. Şimdi burada ne var? Tabii ki arınma var, değil mi? Buradan arındınız, tazelendiniz, yenilendiniz. Yeni bir yolculuğa başlıyorsunuz artık. Ve burada e, yani buradan ilerledikçe ulaşabileceğiniz boyutlardan birini görüyoruz. Buraya ulaşanları tebrik ediyorum ama ulaşması ile ilgili e, projeksiyon tutulan dostlar, burayı içselleştirin lütfen. Sağlıklı ilişkiler var burada. Uyum, ahenk, denge dolu bir duygusal paylaşım alanı burası. Ruh ailesi, ruh kabilesi, biz olmak, birlik, beraberlik, bütünlük. Kimi için yani çekirdek ailesidir, kimi için ruh ailesi, ruh kabilesidir. Ebeveyn arketipi, öğretmen arketipidir burası. O yüzden bir hizmetiniz varsa ve o güzel gönlünüzden severek adanmışlıkla duygusal paylaşımlarda bulunuyorsanız, duygusal olarak besliyorsanız ve karşılığında gerek yani o güzel akması gereken enerjileri alıyorsanız da buradasınızdır. Her türlü çok önemli bir bolluk bereket alanı var orada. Kartın enerjisinin güzelliğine bakar mısınız?
Birlikte, insanlarla birlikte bir bahçe yeşertiyorsunuz burada ve burası yürek bahçesi. Su elementi burası, duygular. Ee, şimdi buna yani ihtiyacınız var buna aynı zamanda bur- buradaki soğuk karanlık gölgeyi gördüğüm için bütün bu tazelenme, yenilenme, dengelenmeye ihtiyacınız var. O yüzden yani buraya açlıkla, ihtiyaç duygusuyla bakmayın tabii ki, lazım, <clears throat> yoksunluk duygusuyla bakmayın. E, buraya açılın. Çünkü yaşamdaki bütün bolluk bereket hepimiz içindir. E, o yüzden bu bolluk bereket alanına yüreğinizi açın lütfen. Şimdi yanı sıra, yanı sıra zaten e, burada artık güzellik, bolluk, bereket dediğimizde gittikçe yükselen bir titreşim görüyoruz değil mi? altıdan sonra dokuzu da görüyoruz. Duygusal doygunluk. Fakat bireyin bilgelikle duygularını yönetmesi sonucunda ulaştığı bir mertebedir burası. Ve kalbimizin mucizelere açıldığı alandır burası. Çünkü yüksek titreşimli duygular, güzel duygular, canlı duygularla varoluş sergilediğimizde benzer benzeri çektiği için, çekim yasası bu şekilde çalıştığı için düşlerin gerçek olduğu alandır burası. Ama dışarıdan beklemeyiz de biz duygularımızı besliyoruzdur, canlandırıyoruzdur. Biz içeride o güzel duyguları üretiyoruzdur. O sebeple artık burada duygusal tamlık, bütünlük hissediyoruzdur. Ha gayret. Tabii ki yani iradesiz bir yaşam düşünülemez değil mi? Duygu alanınızın iradesini de üstlendiğiniz takdirde hak ediyorum diyeceksiniz. Bu benim hakkım, buna hazırım, buna değerim. Şimdi burada da güneş kartını görüyoruz zaten. Başarı, başarı. Her şey sıcak, belirgin, ışık altında, sonsuz kaynaklı bütün hissediyorsunuz. E, iç huzuru var orada, denge var, özgürlük var, başarı var, mutluluk var. Sizin için ne anlama geliyorsa o. Fakat tekrar buraya sadece hak ediş bilinciyle ulaşabiliriz. Kabul edelim. Yani mutluluğun, başarının zor olduğunu düşünen bir birey, ulaşılmaz olduğunu düşünen bir birey, bu alanla ilgili yoksunluk ve zafiyet içerisinde hisseden bir birey başarıya ulaşamaz. Başarıya açılırız, başarıya inanırız ve başarıya iradeyle ilerleriz ve başarı alanına iradeyle biz yerleşiriz. Güneş ben alanıyla ilgilidir. Kişiliğin, karakterin, özün, anlamların, değerlerin, misyonun, hedefin, amacın, iraden, cesaretin, yaşama gücün, yaşama sevincin hepsi burada. İstikrarla bir hedef belirlediğiniz, istikrarla tohumlar belirlediğiniz, tılsımlarınızı seçtiğiniz ve itimatla, kararlılıkla, azimle, çalışkanlıkla, sorumluluk sahibi bir yapıyla bir vizyona ilerlediğinizi görüyoruz burada. Zamanı gelmiş. Soğuktan, karanlıktan, gölgeden mücadele hissettiğiniz ve bağımlılık hissettiğiniz alandan özgürleşme zamanı.
Bir dilek tut. Dileklerin olsun, dileklerin sağlam bir temele oturduğu sürece o dileklerine inan. Ee, di, önce önce to, o dileğin tohumunu bilincine ekersen, ondan sonra o gönül bahçende o dileği, dileğin tohumunu büyütür, beslersin. Taptaze bir başlangıç yapıyorsunuz burada. Elbette ki hayalleriniz ve isteklerinize odaklanacaksınız ve güzellikle ilerleyeceksiniz. Umut ve mutluluk, atılım. Umut ve mutluluk zaten burada ne anlattıysak o artık. Yani tekrar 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 aynı şeyleri konuşmaya gerek yok. Bu duyguları içeride çoğaltmakla yükümlü olan sizsiniz. Buradan çıkmanız gerekecek. Ve atılım dediğimizde zaten ne yapıyoruz? Artık taze bir yolculuk başlatıyoruz ve başarıya, özgürlüğe, e, bolluk, berekete, refaha doğru atılımımızı gerçekleştiriyoruz. Kimse sizi tutup ensenizden bir yerden bir yere koymayacak. Siz yapacaksınız. Ama siz bir kere hayallerinizin içine atılmaya karar verdiğinizde, size itimat ettiğinizde, siz umutlu ve inançlı olduğunuzda, siz mutlulukla hareket ettiğinizde Yaradan arkanızdan iten sevgi dolu güçtür. Fakat Yaradan sadece kendine yardımcı olan evlatlarına, ruhlara diyelim yardımcı olur. Bir kenarda oturup mucize beklemiyoruz. İrade bahşettiğini bize hatırlıyoruz. O iradeyi onurlandırıyoruz. Gerisini ona bırakıyoruz. Mucizeleri sizin aracılığınızla gerçekleştirir. Siz sadece bir kanalsınız. Ama o kanalı kapatmamaz, kapatmamak gerekecek. Burada o kanalı kapatıyorsunuz. Bilmem izah edebiliyor muyum? İzin verin, aradan çekilin, tıkanıklıkları çözün, açın burayı, açılın. O da sizin aracılığınızla o mucizeleri gerçekleştirsin. Olur mu? Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi zen açılımımıza geçelim.